Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bu Brawl Stars bölümümüzde yanımıza Erkan abimizi oyun gemisini alıp çift hesaplaşmada birazcık nostalji tadında bir video çekmek istedik diyelim. Hemen videoya geçelim. Abi ne haber ya?
Ben alacağım. İyi kardeş.
Selam.
Senden ne haber?
Eyvallah abim, eyvallah eyvallah. Sağlığına duacıyız abi, ne yapalım biz de işte öyle yaşayıp yuvarlanıp gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kadroları görüyorsunuz. Erkan abi bu kadronun ismini nostalji kadrosu dedi arkadaşlar. Ama Erkan abi tabii tam hatırlamıyor yaşlı olduğu için. Ben dedim ona.
Eskilerin oldlarından kanka bu. Tabii ki oradaki apıcı karakteri değişiyor ama yani genel itibariyle taktik bu.
Abi ha. Komp olarak diyorsun. Ha.
Tabii.
Doğru, eskiden arkadaşlar belki hatırlarsınız Sprout'la Jackie kombosu vardı hesaplaşmada. Erkan abi oraya bir atıfta bulunuyor.
O vardı.
Doğru diyor. İyi, hadi bakalım. Şu ortaya direkt gidelim mi abi ortaya?
Sıfır enerji.
Sıfır kutu var şu an.
Oo. Dino ve şey Grom ikilisi var.
Vay be abi, nostalji ikili Sprout'la Jackie'yi revizyona uğratıp Dyna ile Jackie yaptık ha. Abi ortada hiçbir şey yok anasını satayım.
Bir tane var. He.
Niye öyle? Ya bak yemediler abi benim aksesuarımı, ayıp değil mi ya? Abi onu almamız lazım ha, baksana Grom geldi.
Grom geliyor.
Ne yapıyor lan o? Yürek yemiş abi galiba, gitti. Lan ben nasıl öldüm? Allah kahretsin abi, oraya kaçma sakın ha, orada stüdyolar vardır.
Hı?
Beni nasıl öldürdüler abi? Beni anlamadım, ben öldürdüm.
Ben seni hiç görmedim kanka. Odaklanamadım sana.
Allah Allah. Ben öldürdüm mü öldüm anasını, ben anlamadım orayı.
Ya hayır ya, enerjiyi aldım <laughs> yanlışlıkla.
Abi ayıptır be bu arada. İzleyin arkadaşlar olayı. Hop babalar gibi hadi bakayım. Hop babalar gibi hadi bakayım. Hayır ya, hayır hayır, bu olamaz, hayır hayır. Bu ne lan? Abi şunu al.
Çocuk AFK kaldı orada.
Ha. Hop babalar gibi.
Yüz
Abi ne diyorsun ya? Nasıl olacak?
makina mısın be dayı be?
Yok be abi. Burada kimse var mı?
Edgar mı lan bu?
Arka benim bodyguard'ın gibi dolaş.
Aha baba baba.
Stu! Aa gitti, geçmiş olsun. Helal be abi be.
Vurdun kanka.
Abi iyi izle gel be. Bak şimdi bak. Ha olmadı bak. Abi iyi izle.
Gidiyor oğlum, sağdan gidiyor ya.
Ya bak ya. Beni çekecek şimdi. Hop babalar gibi. Onu almayacağım ya. Bırak kalsın.
Ben alacağım.
Abi bırak artık yükleri abi.
Enerji aç gözüyüm ben kanka.
Harbiden ya. Oğlum ne vuruyorsun? Bum.
Ne yapacaksın şimdi dayı?
Ölecek. Ne olacak?
<laughs> Vurdun kanka.
Aa. Helal abi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu gitti.
Ya cinini senden çektiği nedir ya?
Çok iyi.
Bu Edgar da var ya.
Bu benim üstüme zıplayacak abi.
Kaça kaça bir hal oldu ya.
Aga be, duvar arkasına vurmazsın bu arada ya. <laughs> Güzel hocam, devam.
Ben sol üste gidiyorum abi. Birine bir şey mi atsak ya?
Hadi git bakalım.
Pusu mu atsam abi, ne yapsam ki bilemedim.
Dikkatli ol kanka.
Abi dikkat bizim soyadımız bu arada ama yine de sen bilirsin.
Bayıltmasınlar seni.
Bunu alırsam ne olur abi, ölür müyüm acaba?
Tamam.
Hop aldım kaçıyorum hocam. Var mı hocam birisi orada? Varsa bilelim.
Bak ortada tip var abi.
Hop. Hop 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 hop. Geçmiş olsun, bu gitti hocam. Helal abi, çok iyi. Ölme abi. Abim ölme abi. Abi bunları alacağım, yapacak bir şey yok.
Ama enerji aldın. O enerji yaptın kanka. Artık King sensin.
Al al.
Tabii.
Ya yok be abi, ne king ya. Senin olduğun yerde biz king falan olamayız.
Adam neler diyorsun ya.
<laughs>
Bak gönlümü kazandın şu anda.
Hop boom.
Boom.
Ay var ya, aksesuar attı. Ama dönüyorlardı, dönen adama gıcık oluyorum abi. Hüseyin git oğlum peşimden ya.
Ben şunları öldürelim diyorum işte ya. Bak bu Edgar'la şeyi. Kanka git.
Olabilir. Hop ikisinin de canı bir. Aldın abi onu. Hayır abi yapmayın.
Ya nasıl ya?
Max Hüseyin bana sataşma lan sakın. Üstüme gelme olasılığı kaç abi bunun? 10'da 10 gibi geliyor bana. <laughs> Abi çocukları ne darladık be bu arada. <laughs> Şu Hüseyinleri bir anda satsam ya abi, bir anda ulti patlatsam kafalarına.
Dibine. Gitti var. Şeyin Max'in.
Nasıl dislike atıyor. <laughs> Aha Shelly de orada.
O sen kim lan? Git de buradan.
O da düştü hocam. O sen bizden abi dur. Ürkütme çocuğu. Aa Max de öldü. ABK kaldı bir tek. Bom! Evet abi güzel.
Neyse Max'leri ikinci yaptık en azından ama.
Ha öyle düşün. Abi inanılmaz. Evet şöyle bir bakalım. Abi yine bak ben alttan senin gitmen daha doğru değil mi abi ya? Bak vallahi yanlış yapıyoruz bak. Bu işi raconuna göre oynamıyoruz abi, ben sana söyleyeyim. Ama neyse yapacağız bir şeyler.
Ondan çıkmışlar kanka. Sağdan çıkmışlar.
Emin misin? Ama ben aks açtım abi, onu sen al o zaman.
Soldan pardon. Emin
Aks açtım ben. Boşa gitmesin şimdi açtığımız aks.
yukarı ortaya gittiler o şeyler. Oyuncular.
Alırız abi. Abi altını tıkıştırdım mı? Konuşamadım bile, tıkıştırıyordum az kalsın. Abi yardım et. Abi gözünü seveyim yardım et.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gelsin. Heh.
<laughs> Anca geri geldi abi, ben de gelmeye çalışıyorum da.
Tamam.
Şuradalar abi.
Gördüm kardeşim. Oyna ona sen. Bak yiyor. Lan hepsini yedi lan çocuk.
Hop gitti.
Hop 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 hop.
Ay tertemiz.
Yeah boy. Güzel abi, çok hızlı bitti. Devam. Evet arkadaşlar, videonun geri kalanında Erkan abiyle şöyle bir plan konusunda, fikir konusunda mutabık kaldık.
Allah öyle.
Kutulardan yük toplamayacağız arkadaşlar. Birini öldürürsek onun yükünü alalım abi, ne diyorsun? Ya da onun da yükünü bir maçta almayalım ya.
Yok.
Hiç yük almayalım.
Yok. Sıfır challenge hocam. Sıfır enerji.
Tamam hadi bakalım neler olacak. O yüzden abi direkt ben bence adamları kesmeye oynayalım. Kimse yük almadan biz keselim onları. Hop ikisi birden mi? Yok, birisi dondu abi ya, lanet olsun. Abi adamlar gelmiş lan buraya, ben görmedim.
He, yandan ben onları kontrol ediyorum.
Hop yediler benden.
Üf 7.
Ama kaçıyorlar abi şu an. Gel abi, bunları buraya sıkıştırdık ya.
Hatta hareket edemeyiz.
Gerçi sen şu an hiçbir şey yapamazsın da. Bunu yaparsın abi, gel. Ay hareket nasıldı?
Ay, yanlışlıkla aldık ama kanka enerjilerini.
Ay aldık ya. Neyse abi artık yapacak bir şey yok.
Yani.
O yanlışlıkla gidiş yolumdaydı yani. Ne yapayım? Ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gidiş yolumda olduğu için.
Can bas kanka.
O gitti abi. Yok gitmedi ya. Lanet olsun ya. Ölme abi. Ölme abim. Adamsın, çok güzel.
Kaçtım ben babuş.
Ya ölmeyecek bak. Aa babalar gibi. Tamam onu almayalım.
Ay
Güzel. Bilerek yük almadık abi en azından. Yük almadan birinci olabilecek miyiz bakalım.
Hocam Dino ve kaldı. 11 tanesi var Fuat, ne diyorsun?
Oha ya. 12-13 olacak abi. Abi bunları nasıl alacağız ki ben bilmiyorum ya şu an.
Hocam ben kaçamadım yine yani hesap et. Sende var ya bir ışık var Fuat. O ışığı görüyorum sende.
Var da bu gitti galiba.
Bayıldı. Tamam Dino kaldı kanka bu arada. Kaçarsan işi bitiririz. Birbirinin enerjisi yok. Çok güzel bir şey bu.
Hadi bakalım. Oo tek atıyor abi, anasını satayım.
Ay ben lazımdı.
<laughs> Abi sana da tek atar ha, yemin ediyorum 20 oldu adam. Dayan abi, beni doğurtturmaya çalış abi hadi.
<laughs>
<laughs> Abi ulti at abi, abi ulti at abi. Hadi abi doğuyorum, geliyorum. Adamsın, çok güzel bir güzel dojladın abi helal.
Tamam hadi hocam.
Onu almayacağım.
Almayacaksın enerjiyi. Alma. Yiyor o çocuk kanka bu arada.
7. Ya var ya alırım da bunu adamın olmasa.
Yiyor yiyor. Alırsın sen onu. Bir daha yedi. Gel lan buraya.
Vallahi aldık abi onu, aldık aldık aldık. Aa düştü o.
Öldü o. Ya hayır ya.
Hadi.
Bayıl. Lan hayır ya.
Aa! <laughs> Ya bir de dislike atıyor, inanılmaz ya. Türk yok abi şu an.
Mortis var.
Hayda, Türk mü diyorsun abi?
Kanka inşallah Shelly gelmez ya.
Abi bu arada buraya kimse gelmeyecek, ben sana söyleyeyim.
Enerji.
Geliyorlar abi. Bunlar niye dönüyorlar ya? Of.
Oo, ama kazanan biziz.
Tamam.
Alma alma abi.
Zaten enerjiye ihtiyacımız yoktu kanka.
Aynen aynen. Alma abi, git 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 git.
<chuckles>
Ya veriyorsun abi, dislike atıyor ya. Bak keko ya. E tamam, Leon alacağız abi o zaman.
Kanka Leon.
Kafaya yazdık, o Leon gidecek yani.
O Mortis orada. Ne yap?
Geliyorum.
Gittin mi?
Mahvedeceğim abi bu arada. Oy.
Üf. Chester mısın be?
Ama ölmüyor ya.
Navi at. TK'cıyız. Gösterelim bunu. E ne oldu?
Ölecek ya.
Sıkıştın yine. <chuckles>
Ana.
<chuckles>
Hala kaçıyor. Aga be. Ulan var ya. Oo, o da kendini sıkıştırmakta çok iyi abi. O da gitti. Abi koş koş koş, peşine koş abi abi. Adam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Hocam ya.
Vallahi hiç yük almadan galiba birinciyiz abi, hadi. Şurada başarabiliriz. Bir tane dondurmam var. Aha.
Aa solda solda. Solda da var.
Şuraya doğru attım.
Leon kanka.
Ya hayır ya.
Şunu oynasana şuna şuna aynen.
11'liği alalım da başka bir şey istemiyorum.
Moskov'a.
Sen de gel abi. Sana doğru yolladım. Hayır.
Ya hayır ya. Oğlum ne ara ulti aldı lan o?
Bilmiyorum ki ya. Aa, olmuyor olmuyor olmuyor.
Kanka.
16 yüklü olmuyor. Neyse arkadaşlar, videoyu burada noktalandırıyorum. Erkan abiye teşekkür ediyorum Erkan abi. Teşekkürler.
Rica ederim kardeşim.
Videonun konseptini sonradan değiştirdik. Güzel de video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Umarım da beğenmişsinizdir. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşeceğiz dek. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Hoşçakalın efendim.
Hoşça kalın.